Biliyorsunuz sakat olarak bizde, yani ciddi boyutta sakat olan oyuncumuz Cenk Tosun, o bizimle olmayacak. Orada elimizde Burak Yılmaz, Enes Ünal, Kenan Karaman gibi oyuncular var. Alternatif düşüneceğimiz oyuncu gelişimiyle, daha önce Ümit Milli'deki başarısı ve şimdi son dönemde Galatasaray oynamasıyla Halil İbrahim Dervişoğlu'nu görmek istiyoruz. Çünkü kadro geniş, bize ilk defa katılacak bir oyuncu. Kerem Aktürkoğlu da açık ve forvet olarak düşünebilir, değerlendirilebilir. Bunları göreceğiz tabii, yani yakın bir çalışmayla, üst seviye oyuncularla beraber de görmekte yarar var. Ama zorluk olarak sol tarafta Umut Meraş'ın olduğu yerde, biliyorsunuz Caner bizim için çok değerli bir oyuncu. Yani yetenekleri itibariyle özellikle hücuma dönük, yani siz sormadan ben de bilgi vermiş olurum. Değerli bir oyuncu, o umutla da aldık. Ama bizim düşündüğümüz anlamda oyun olarak, yani katılım olarak, niyet olarak, istek olarak, heyecan olarak çok iyi oldu. Karakter olarak çok iyi olduğunu düşünüyorum ama şimdi oyun olarak bize verim olarak düşündüğümüz verimin altında oldu, verdi. Aynı zamanda maçlarına baktığımda yine istekli olmasına rağmen defansif yönde çok zayıf kaldığını, aynı zamanda da oyun olarak isteğine rağmen başarı yüzdesinin düştüğünü görünce de orada daha önce ileriye dönük de düşündüğümüz, yani ligden yine düşünebileceğimiz oyuncular var. Mesela işte Berkay var, Göztepe'de Uğur Çiftçi var ama onlardan çok genç bir oyuncular Rıdvan Yılmaz'ı düşündüm. Ve kendi içimizde de değerlendirip belki araçlarımız olabilir. Onu aldık. Onun dışındaki diğer mevkilerde çok öyle bir, zaten geniş kadromuza baktığınız zaman iskelet kadro duruyor. Ona katılacak oyuncular var. Buradaki eskiden olup da mesela bizimle olmayan Mert Çetin, Deniz Türüç, Caner Erkin, Berkay Özcan, Nazım Sangare, Ömer Bayram, Emre Kılınç, bunlar hep bizim oyuncularımız. Alparslan Öztürk'le son maçta almıştık. Ama bu maç için, bu kamp için yok burada. Dolayısıyla burada yine bazı oyuncular yine kamp döneminde gönderebiliriz. Çünkü Antalya kampından sonra sayıyı azaltabiliriz durumlarına göre. Bir de sakatlıktan kurtulup gelen oyuncular var. Devamlı çalışmayan, az oynayanlar da var. Bunları çok fazla yapmamak. Birkaç oyuncu da bu tercihimiz öyle kullandık. Mesela Abdülkadir Ömür öyle bir oyuncu. Yani sakatlığı uzun sürdü. İki maçtır oynuyor ama daha temposunu bulmadım. Bir süre var. Bunu değer. Ama bunun gibi başka oyuncu da olabilirdi. İşte birkaç oyuncu tercihi yaptık böyle. Aynı şekilde Cengiz Ünder oynamıyor, çalışıyor iyi. Mert Günok oynamıyor ama bizim takım içerisinde olan hiçbir sorunu olmayan ama şu anda orada olan Altay'ın sakatlığı vardı. İdmanlara başladı, iyi durumda. Gelişmelere bakarak, antrenmandaki verimlere bakarak belki yine değişiklik yapabilir. O yüzden dedim ki hizmet eden arkadaşlardan da olabilir. Yeni oyuncular da olabilir. Tekrar alabiliriz. Çünkü her oyuncu sonuna kadar, özellikle 1 Haziran'daki listeye kadar alabiliriz. Şu anda en çok sol tarafta biraz sıkıntımız oldu. Onun dışında yani zaten bizim elimizdeki en iyi oyuncularını, şu andaki en iyi kullanabileceğimiz oyuncular olduğunu düşünerek bu kadroyu size açıkladım, paylaştım.